Bu biraz ilginç bir haber. Torun değil, müşteri. Doğru duydunuz efendim, hiç şaşırmayın. Sanayi ve teknoloji denince akla ilk gelen ülkelerden biri Japonya biliyorsunuz. Ancak bu kez konu robotlar değil, kiralık büyükanne. Saatlik 23 dolara torun seviyor, duygusal destek veriyor. Peki bu uygulama bizim büyükannelerin yerini tutar mı diye merak ettik. Sokağa çıktık ve sizlere sorduk.
Daha neler göreceğiz derken bu da oldu. Büyükanne kiralama dönemi başladı.
Yok yok. İsterse 1000 dolar versin. 9 tane torunum var. Onlarla ilgilenirim aleme. Nasıl babaanne olayım?
Anneannem ya da babaannem bana yeterli.
Japonya'da uygulamaya konulan bu hizmet sayesinde temizlikten çocuk bakımına, ev işlerinden birçok etkinlikte yer almaya kadar hizmetler sunuluyor. Saatlik ücretse 23 dolar.
Öyle bir şey olsa giderim, para değil mi?
Kiralamam yani, duygusal bağım yoksa o kişiyle.
Uygulama 60 ila 94 yaş arası kadınları kiralama imkanı sunuyor. Kiralık babaanneler 23 dolara torun seviyor, duygusal destek veriyor.
Yok yok, o toruna bakmak falan zor zor. Biz kendimizinkine zor bakıyoruz.
Çok iyi, bayıldım. <laughs> Ben kesin kiralarım.
Şirketse iddialı, kurulan aileler sahte olabilir ama duygular gerçek diyor.
Mantıklı. Şimdiki gençler için kesinlikle gerekli bence.
Ben de Japonya'ya gitsem herkes bana güler. Bu ne çok seviyormuş başka ülke değiştirme diye. <laughs>
Uygulamanın kalıcı olup olmayacağını da zaman gösterecek.
Yani teşekkür ederim. Babaannem, anneannem var.
Yani sizinkiler size yetiyor galiba.
Yetmediği durumlar da oluyor ama kendi kendime yetiyorum diyebilirim.